Yaratılışın altın kurallarından biri de düzendir. Tüm bu düzeni özenle kurarken yaratıcının gözettiği en hassas nokta ise dengedir. İşte bu dengenin bozulmaması için şu üç deliği aynı çuvala sokmayan Yaradan'a ne kadar dua etsek azdır. Jaguarlar, kaplanlar ve bal porsukları ekosistemde nadiren karşılaşırlar. Anasını emmeyi bıraktığı gün beline bıçak takıp piyasaya çıkan bu delilerin aynı ekosistemi paylaşması demek, diğer tüm hayvanlar için tükenme tehlikesi demektir. Bu üçü aynı ekosistemi yok edebilecek bir tufana dönüşeceğinden biri kuzeye, biri de Amazonlara sürülmüştür. Bizim müptezel deli ise günde seksen kilometre yalpalayarak gezebildiği için bunlardan uzak olan bölgelerin tümünde yaygın halde yaşamaktadır. Bir Serengeti atasözü der ki, Rabbime kaplanı ve jaguarı bizden uzak ettiği için şükretmeyi unuttuk diye bu porsuğu başımıza musallat etti.